Biz insanlık medeniyetiyiz. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın köklerini saldı. Medeniyet kurdu. Onun için Medine oldu adı. Medeniyet kurdu. O medeniyetinde öyle bir insanlık hukuku getirdi ki, Birleştirilmiş Milletler, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi diye bir bildiri yayınladığında, tam bin üç yüz doksan sene geçmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır deyip birbirine kenetlediği zaman müminleri. İslam medeniyettir. Medeniyet tek başına forslu giyinmek değildir. Bütün insanların birbirlerine kenetlip, kenetlenip şehir oldukları, medeniyet kurdukları kültürün adıdır. Müslümanın, Müslüman üzerinde altı hakkı vardır buyurduğu zaman sallallahu aleyhi ve sellem, selam vermeyi yasal zorunluluk haline getirmişti. Müslüman, onu evinde muhabbet etmek için, çay içmek için çağırdığında, gitmeyi yasal zorunluluk haline getirdi. Seni çay içmeye çağırana gideceksin dedi. Bir Müslüman, şu konuda bilgiye ihtiyacım var deyip senden nasihat istediği, söküğünü dikmen için yardım istediği zaman nasihat edeceksin. Din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır diye üç defa vurguladı sallallahu aleyhi ve sellem. Din nasihattır diyen bir peygamberin ümmeti olduğumuz halde, beş aydır kurdukları yuvalarda geçinemeyen erkek ve kadını psikologlara, aile danışmanlarına muhtaç hale getirmiş büyüklerimiz, sadece kurban bayramında yedi hisseden birine hissedar olup kurban kestikleri için süper Müslümanlar olarak mahşerde dirileceklerini zannediyorlarsa, insan hakları suçlusu olarak dirileceklerini şimdiden bilmelidirler. Kaynanasıyla, görümcesiyle, geliniyle, baldızıyla, eniştesiyle, dayısıyla, babasıyla, kayınbabasıyla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birleştirilmiş milletlerden bin dört yüz sene önce kurduğu medeniyette وَاِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ, Müslüman kardeşin yardıma muhtaç olduğu zaman, söze nasihata muhtaç olduğu zaman onu karşına alıp nasihat etmen hak, hukuk konusudur diye ilan etmişti Medine'de sallallahu aleyhi ve sellem. Medeniyetten konuşuyoruz. Din nasihattır diyen bir peygamberin ümmeti olarak biz başkalarına savdık sorunlu insanları.